Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta yurt içinde öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı takip edildi. Merkez Bankası beklentilerin üzerinde yedi yüz elli baz puan artışla politika faizini yüzde yirmi beş seviyesine yükseltti. Mayıs ayında yüzde sekiz virgül beş seviyesinde bulunan bir hafta vadeli repo faiz oranı böylelikle son üç toplantıda bin altı yüz elli baz puan yükseltilmiş oldu. Foreks anketine katılan katılımcıların Ağustos ayı medyan beklentisi iki yüz elli baz puan artış olması yönündeydi. Kararın ardından normalleşme beklentilerinin artmasıyla dolar T L yüzde beşin üzerinde değer kaybederken Türkiye'nin beş yıllık C D S'i üç yüz seksen iki baz puana geriledi. Para Politikası Kurulu toplantısının ardından yayınlanan metinde enflasyonun yıl sonunda enflasyon raporundaki tahmin aralığının üst sınırına yakın seyredeceğini işaret etmektedir. Bununla birlikte kurul, parasal sıkılaştırma adımlarının etkisiyle dezenflasyonun iki bin yirmi dört yılında rapor ile uyumlu şekilde tesis edileceğini öngörmektedir ifadelerine yer verildi. Yurt içi piyasalarda para politikası kurulu toplantısının ardından Eylül'de paylaşılması beklenen orta vadeli program takip edilecek. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre on sekiz Ağustos haftasında yurt dışı yerleşikler hisse senetlerinde yetmiş beş virgül altı milyon dolar ile net satım gerçekleştirdi. Böylelikle yabancılar son iki haftada yüz yetmiş altı virgül altı milyon dolarlık satış yapmış oldu. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı ise bir virgül altmış dört milyar dolar artışla yüz yetmiş üç virgül dokuz milyar dolar oldu. on bir Ağustos haftasında yüz on altı virgül üç milyar dolar seviyesinde bulunan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervleri on sekiz Ağustos ile sona eren haftada yüzde sıfır virgül altmış dokuz artış ile yüz on yedi virgül bir milyar dolar oldu. Tüketici güven endeksi altmış sekiz ile bir yılın en düşük seviyesine geriledi. Temmuz tüketici güveni seksen virgül bir seviyesinde bulunuyordu. A B D'ye baktığımızda geçtiğimiz hafta ekonomik durumu yansıtmaları ve ekonomik aktiviteye ilişkin öncü gösterge olmaları sebebiyle yakından takip edilen P M I verileri Ağustos'ta beklentilerin altında gerçekleşti. İmalat P M I kırk dokuz virgül sıfırdan kırk yedi virgül sıfıra geriledi. Birleşik P M I Ağustos'ta elli virgül dört olurken hizmet P M I elli bir virgül sıfır seviyesinde gerçekleşti. Merkez bankacılığı konusunda yakından takip edilen ve birçok katılımcının iştirak ettiği Jackson Hole toplantılarında para politikasının geleceği tartışıldı. Powell, ekonominin beklenenden daha hızlı büyüdüğünü ve tüketicilerin hızlı harcama yapmaya devam ettiğini, bunların da enflasyon baskısını yüksek tutabilecek eğilimler olduğunu belirtti. Powell ayrıca Fed'in enflasyonun Merkez Bankası'nın yüzde iki hedefine düşürülene kadar gösterge faiz oranını yüksek tutma kararlılığını da yineledi. Powell ayrıca enflasyon son derece yüksek seviyede kalmaya devam ediyor. Enflasyonun sürdürülebilir bir şekilde yüzde ikiye düşeceğinden emin olana kadar faizleri kısıtlayıcı seviyede tutmaya niyetliyiz. Fed yüzde iki enflasyon hedefini değiştirmeyecek. Trendin üzerindeki büyüme, Fed'in daha fazla faiz artışı yapmasını gerektirebilir ifadelerini kullandı. on dört on sekiz Ağustos haftasında işsizlik başvuruları iki yüz otuz bin kişi artış kaydetti.
Beklenti iki yüz kırk binde bulunuyordu. dört haftalık ortalama ise iki yüz otuz altı virgül yetmiş beş bin olarak gerçekleşti. Açıklanan veriler iş gücü piyasasının sıkı kalmaya devam ettiğini gösterdi. Euro bölgesinde birleşik P M I kritik eşik olan elli puanın altında kalmaya devam ederek kırk sekiz virgül altıdan kırk yediye geriledi. Böylelikle otuz üç ayın en düşük seviyesinde gerçekleşti. İmalat P M I ise beklentinin bir virgül bir puan yukarısında kırk üç virgül yedi oldu. Hizmet P M I Temmuz dönemine göre iki virgül altı puan düşerek kırk sekiz virgül üçe geriledi. Tüketici Güven Endeksi Temmuz ayındaki eksi on beş virgül bir puandan eksi on altı puana geriledi. E C B Başkanı Lagarde konuşmasında Euro bölgesinde faiz oranlarının hala yüksek olan enflasyonu yavaşlatmak için gerektiği sürece yüksek kalması gerektiğini söyledi. Lagarde ayrıca ilerleme kaydedilirken enflasyonla mücadele henüz kazanılmadığı ifadelerini kullandı. Küresel piyasalarda bu hafta A B D'de büyüme rakamları, kişisel tüketim harcamaları ve iş gücü istatistikleri, Euro bölgesi ve Almanya'da enflasyon rakamları, Çin'de P M I verileri, Japonya'da sanayi üretimi ve perakende satışlar, yurt içinde ise dış ticaret istatistikleri ve büyüme rakamları öne çıkan makroekonomik veriler arasında yer almaktadır.